Tevekkül ve teslimiyet. Yaşam insan için var olmuş bir alan gibi gözükse de aslında ruhun kendisinde var olan özellikleri ifşa edebilmek adına yaratmış olduğu bir illüzyondan ibarettir. Ruh, yaşanmışlıkların ötesine geçebilmek adına yaşam dediğimiz alanı yaratmıştır. Yaşam, ekberiyet dediğimiz alanın, yani Allah'ın varlık bilincini açığa çıkartabilmesi için var etmiş olduğu ve bir takım karmik yasaların işlediği, aynı zamanda huzur diyarına giden yolun da var edildiği bir yol olmuştur. Ve yol aslında sırat-ı müstakim dediğimiz alanın ruhun en üst mertebelerine geçmesi için kolaylaştırılmış, güzelleştirilmiş bir alanıdır. Sırat-ı müstakim, ruhun ruhsal bir varlık olduğunu hissetmesi için burada bir takım oyunlar oynayarak gerçekte beden olmayan fakat bedenmiş gibi görülen yapıların ifşası üzerine var edilmiştir. İnsan moleküler bir yapının var etmiş olduğu ruh katmanından aşağıların aşağısı dediğimiz insan zürriyetine indirilerek bölünmüş ve parçalanmıştır. Ve burada çokluk alemi yaratılmıştır. Çokluk alemi insanın tekrar dirilişiyle tekliğe giden yolun nasıl olacağını kendi kendine ifşa ederek ve tekamül süreçlerini de ortaya koyarak yaratım yapmış ve madde alemini ortaya çıkarmıştır. Madde alemindeki gerçek, ruhun kendini deneyimlemesi ve özelliklerini açığa çıkartabilmesi için var edilmiş bir yapıdır.
Sırat-ı müstakim yolu üzerine giden ve bu yolda olduğunu zanneden birçok insanın en büyük yanılgısı, kendi kendine tekamül eden ruhun aslında onun bir parçası olduğundan ziyade o ruhun bir parçasıdır. Yani bütünsellikte en çok insana zaman kaybettiren nokta kendini ayrı bir birey sanmaktır. Çünkü bütünselliği hesap etmeden çıkılan yolda muhakkak tuzaklar olacaktır. Bütünsellik öyle bir alan ihtiva eder ki ruhun gerçekte asıl katmanlarına ulaşılması gerektiğini ve asıl yükselişin, asıl tekamülün ruhun tekamülü olduğunu görmektir. Ruh parçaları alınmış olan alandan çıktıktan sonra tekliğini ihtiva ettikten ve algıladıktan sonra ancak gerçek tekamülüne başlayabilmektir. Gerçek tekamülde hız sınırı ışık hızının ötesine geçtiği için bedensellik kavramı tamamıyla ortadan kalkmaktadır. Beden bilincinin olmadığını ve buradaki bütün yaratımın aslında gölgesel yapıların bir oyunundan ibaret olduğunu görmeye başlar. Ve gölgesel yapıların anlatmak istediklerini idrak edebildiği ölçüde ruh kendini tanımlamaya ve yükseliş evresine geçebilmektedir. Ruhun huzur diyarı dediğimiz alana geçebilmesinin yolu, buradaki zamandan ve mekandan münezzeh alanı tespit edip harekete geçmesiyle alakalıdır. Zaman ve mekan sadece ve sadece dünyasal kurgu içerisinde var edilmiş ve insanın olgunlaşma süresine kadar hapsolunduğu bir alandır. İnsan olgunlaşma evresiyle birlikte zaman ve mekan merhumunun olmadığını, sadece ve sadece kendini tanımakla mükellef olduğunu görmeye başladığında ve aslında bedensel bir varlıktan ziyade bir ruh olduğunu anladığında, buradaki bedenlerin tamamıyla onun eğitim ve idrakinin yükselmesi için ve kendindeki özellikleri açığa çıkartabilmesi için verilmiş olan bir araç olduğunu görmeye başlar.
Kuzey ve güney olarak var edilen iki kutup <clears throat> aslında burada tamamıyla yok oluşa gider. Kutuplar arası geçişlerin de tamamıyla bittiği alanda hiçlik alanı dediğimiz alan oluşmaya başlar. Ve hiçlik alanı insanın tamamıyla bir metafor üzerine var edilmiş olan dünyanın bütün kalıplarını yıkmasıyla birlikte uzay dediğimiz alanda, yani izafiyet denilen alanda var olamadığını, aslında gerçek varoluşunun uzay ve zaman, mekan kavramlarından tamamıyla kurtulduğunda olabileceğini görmesiyle kendine gelmektedir ruh. Kendini açık etmekle birlikte ruh her zaman örtünme yoluna gitmiştir. Örtünmesindeki kasıt gerçekteki yaşam esnasında açığa çıkmasını arzuladığı duygu ve düşüncelerdir. Özellikle dünya bilincinde, yani madde bilincinde insanlara duygu ve düşüncelerin verilme sebebi ruhun kendi idrakini açığa çıkartabilmesi için yaşanmışlıklarını ve yaşanmışlıkların altında yatan sebepleri açık edebilmek için yine kendi kendine örterek duygu ve düşünce yapısıyla açığa çıkmayı dilemiştir. Madde bilincinden çıktığı an ruh, duygu ve düşüncelerden tamamıyla arındığı için bu noktadan itibaren hayata bakış açıları tamamıyla değişmeye başlar ve yaşanmışlıkların ardında yatan sebepleri ve nedenleri görmeye başlar. <clears throat> Ve bu görmek esnasında huzur denilen olayın aslında tamamıyla levh-i mahfuz dedikleri, yani bütün DNA ve bilgi kompozisyonunun bir arada bulunduğu alanda olduğunu görmeye başlar. Çünkü amaç DNA'nın aktif olana kadar burada geçirmiş olduğu sürecin örtülmesinden başka bir şey değildir. DNA'nın tamamıyla kendini ifşa etmesiyle birlikte, yani ana data bilginin aktif olmasıyla birlikte insanda bir takım halüsinasyonlar var ederek aslında bir yaratım var ettiğini, bütün olayın halüsyonik bir yapı olduğunu görmeye başlarız. Yani bütün hayat dediğimiz ilmi aslında ana levh-i mahfuz, yani bilgi datanın, yani insanın ana beyin çekirdeğinin görmüş olduğu bir halüsinasyondan ibaret olduğunu görmeye başlarız. Ve burada beden olarak algıladığımız düşsel yapı içerisinde tek amaç bu halüsinasyon yapının bizdeki etkilerini fark ederek ana data dediğimiz, yani kalbimizdeki Sidretil Münteha denilen alanı aktif ederek gerçekte olmamız gereken ana yapıya dönüşmemizdir. Ki o ana yapı bugün sırrı ilham ya da sırrı ikram dediğimiz alandır. Bu alan insanın hayal gücünü aktif ederek gerçekte çok daha nitelikli yaşam amaçlarını harekete geçirmekten başka bir şey değildir. Levh-i Mahfuz, biraz açmak istiyorum. Beyin çekirdeği denilen ve kalbin bir parçası olarak var edilen data yapının açılımıdır. Beyin aslında dünyasal yaratım içerisindeki ruhun yüklenmiş olduğu tüm kapasiteyi ve aynı zamanda rüya alemindeki oluşturmuş olduğu alanın ana yapısını göstermektedir. Kalbin içinde var edilen sır ki tamamıyla Allah'ın maksat ve muradı üzerine var edilmiş ve Allahu alemi temsilen insana verilmiş en özel alandır. Ve insanın Allah kalemi olarak yaratılması ve kalbindeki sırları açık edebilmesi için beyin denen alanda oyun oynamasına izin verilmiştir. Ve beyin alanında gerçekleştirmiş olduğu oyun aynı zamanda Allah'ın insana sır olarak vermiş olduğu kalbin açık edildiği alandır. Ve kalpteki bütün noktaların beyinde açık edilmesiyle insan denilen varlığın kendini tanımlandırılması ve tanıması için ona imkan verilmiştir.
İnsan beynin analitik yapısı içerisinde kaybolduğunda insanların aşağıların aşağısı dediğimiz alana kayarak burada cehennem boyutunu yaratmaktadır. Yine insan sır kalemden almış olduğu ilhamla yaşama geçtiğinde beyin potansiyelini en yüksek noktada kullandığı için cennet dediğimiz alanla ödüllendirilmiştir. Ama bunların ötesinde tamamıyla sır kalemi olduğunu fark ettiğinde ve levh-i mahfuz denilen alanda bir takım yazılım yaparak hayatı daha derinden deneyimleyerek ve hayatın da ötesine geçerek bulunduğu alanda Allah'ın murad etmiş olduğu yaratımı yapmaya başladığında ki buna ilham kalemi de denir. Rabbül Alemin dediğimiz alanda var olmaya başlar. Rabbül Alemin insanın yaratıldığı andır. Yani Rab makamıdır. Burada insan Rab makamında olduğu için bütün yaratımın ona nasıl ifşa ettiğini ve nerelerden ona intikal ettiğini görmektedir.